Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft tek blok oynayacağız. Arkadaşlar biliyorsunuz ki önceden de tek blok serimiz vardı ama bu yenisi arkadaşlar. O çok eskidi. Şimdi yenisine başlıyoruz. Daha fazla böyle videolar için abone olup like atmayı unutmayın. Ve bla bla bla. Hadi devam, başlayalım. Kil korkunç Minecraft. Kil nasıl havada durdu? Böyle alan yapalım. Devam edelim. Kazma. Aha, yağmur başladı. Bana acil fidan lazım. En acilinden. En acil. Nasıl ya? Ben ne yapayım ben? Onu ne yapayım? Minecraft. Sana sesleniyorum. Ben onu ne yapacağım? Fidan ver. Yuppi. Sakın. Bu like atıp abone olanlara. Evet arkadaşlar, hemen kil. Arkadaşlar kil düşüyor mu? Ben unuttum. Yıldırım nereye düştü? Üf. Gergin oyun. Kırmaya devam edelim. Fış. Ama az önce toprak geldi. Ne oldu? Toprak. Fidanı ekeceğim birazcık şey yapıp. Alanı genişletip ve toprak bitmiyor. Kil, toprak, kil, kil, toprak. Evet. Bir tane daha toprak. Kil. Kil ve topraktan başka bir şey geldiğinde alanım gen... Karpuz mu? Yok artık. Kadarını beklemezdim. Karpuz ne alakası? Ama arkadaşlar şimdi bir şey diyeceğim. Buna çim bloğu çıkarsa ve benim topraklarım da çim olursa ben nereden anlayacağım bu blok olduğunu? Neyse, çalışma masası ben bakarım. Aklımda bir şey var. Artık birazcık açlık problemimizi bir şeyler yapabiliriz işte. Evet. Şuraya da koyalım. Korktuğum için hep full eğiliyorum. Çok güzel oldu ya. Matematiğin gücü adı. Adamsın. Sen de sakın düşme. Sen kadınsın. Evet arkadaşlar, şuraya ağacımızı ekelim.
Heh. Devam. Bleş bleş. Tamam son. Kafama düşmezsin inşallah Yıldırım Bey. Neyse. Viyu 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 viyu. Tamam. Çubuk. Gel bakalım. Gel bakalım. Evet arkadaşlar. Önce yapmamız gereken şey yarım basamak. Sonunda aklımda olan şey şuydu. Düşme. Odam. Böyle yarım basamakları böyle koyarsam anlayabilirim. Yarım basamakların arasında olduğunu. Evet, sakın alta koyma bot Kenos. Çık. Seni ekeceğim. Hayır. Heh. Sen inşallah bir... E, ben nasıl ikinizi kırdım? Hepinizi kırdım. Gelmiş. Heh. Şurayı da kırdım. Düşen tek kişi sensin biliyor musun? Toprak yani. Evet, genişletmeye devam ki. Viyu, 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 viyu. Ee, ne, ne, ne? Tata. Ee, üç toprak lazım bana. Ne? Kalp ne? Bu ne? Ay bismillah. Dur. Eşyalarımı koyayım, içine atlayacağım çünkü. Geliyorum. Ne? Ama, ama yok artık. Ay sandık, seni kırmayacağım. Teşekkür ederim. Güle güle. Pey. Eğildiğimi bil- Eğilmediğimi bilmiyordum. Nasıl? Evet. Bloklarımı geri almak istiyorum. Evet. Ee, şimdi ne yapsam? Evet. Arkadaşlar bu öncekine göre daha zor mu farklı mı? Anlayamadım. Arkadaşlar keşke yün çıksa. Uyumak istiyorum. Uyursam her şey çok güzel olacak demek istedim. Ve arkadaşlar taş çıkmıyor. Taşsız ben oyunu asla bitiremem. İnşallah uyumuşsundur. Tüh. Neyse.
Yani böyle yarım saat kır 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 kır. Möv geldi. Sakın aşağı atlama, ben sana bir şey, bir yer yapacağım. Ama bunun için bana bayağı bir blok lazım. Ben arkadaşlar ben blok kazıp geleyim en iyisi. Çünkü sizin benim bu nasıl? Bu inek akrabalarını çağırdı. Abi sorun ne? Gerçekten ben senin oğluna karışmadım abi. Abi yok bir şey. Gidin. Neyse arkadaşlar. Ben böyle blok kırayım kırayım. Sonra geri geleyim çünkü ödümü kopardın. Ne bakıyorsun? Sakın. Hmm, şeyim yok, buğdayım yok. Katman kayası mı? He. Sayı sayıyor. He, bunu anaokulundaki bir çocuk için yapmışlar. Niye sayı sayıyorsun? Niye? Neyse ya, o geçer bir gün. O ne? Arkadaşlar. Ya bir şey görmemişim. Benim YouTube. Evet bak nasıl video çektiğimi biliyor. Adam <gasps> taş gelmiş. E ben niye alanımı büyüttüm? Taş. He, hiç beklemiyordum. Ee, ne? Bu ne? Ya sakın gitme. Ya ben niye elimde bir bu şey varken? Fidanlarım da kırıldı. Fidanım kalmadı. Üç deri. İneklerden kalan son şeyler. Kazmam da gitti. E kalkan da yapamam. Ne yapacağım? Kır o zaman. Kırılan yerleri düzeltiriz.
E bari bura boş kalsın da bir yer. Fırlatırız elemanları. Aha. Yine aklıma süper bir şey geldi. Ben dahiyim be. Şimdi. Arkadaş ben bunlardan korkuyorsam. Şurayı patates edeyim. Kırayım yani. Başlayalım buradan. Güle güle. Kırdığım her bloğu almam lazım. Biri gitti ama alamadım. İki de gitti. Üç de gitti. <gasps> Sakın. Dört gitmedi. Bunu alamayacağım. Yo alırım. Ama belki. Ya alsaydım güzel kâr ediyordum. Arkadaşlar hayır. Şimdi ben eşyalarımı yapıp geleyim. Arkadaşlar burayı boşalttım. Şimdi size anlatmak istediğim şey. Bir dakika. Lütfen gitme lütfen. Sana neler yapacaktım be. Şimdi burası bir dakika. Ee, nasıl he? Şunu da koyayım. Hı. Burası fırlatma bölgesi. Sen gelsen on bin dolar. Güle güle. Şimdi arkadaşlar mesela kazmam da gitti. Ben ne yap? Hey odunum var ki. Çubuğum vardır evet. Ben niye taş kazma yapmıyorum? Taşım yetmiyor çünkü tabii ki. Neden? Nasıl yapar? E, andetezelelistirit ile bir şey yapamayacağım için koydum oraya. Ben buraya da bunları koyayım da bari ne yapayım. Ve tada. Neyse git bakalım sen. Evet, kara taşla yapacağız. <gasps> Silverfish. Fırlatma bölgemiz çok iyi. Arkadaşlar bu ne? <gasps> Allah'ım. Çakıl geldi. Hem de uçan. Altında blok var. O zaman ne yapacağım? Çakıl gelmemeli.
Çakıl bir daha gelirse atıyoruz. Kırılıyorsun değil mi sen taş kazma? Ay tahta. Sen gereksiz. Ama neden sen bir yerlere koy? Şimdi evet, her zamanki gibi çubukla açacağız. Hızı izle. Bu kadar yani hız dediğim. Ben niye sandığı açtım? Neyse. Evet, burayı da büyütelim. Bir gıdım. Burayı da. Heh. Farklı tür, acaba farklı şeylerden, taş türlerinden kazma yapılıyor mu? Taş kazma. Bedrock oynuyorum ama bence kesin olmuyor. Nereden bildiğimi sormayın, video izledim. Şimdi bana lazım koyun. Niye? Biliyorsunuzdur arkadaşlar. Biz böyle kazmaya devam edelim. <gasps> Öldüm ben arkadaşlar. Böyle zzz. Ben elması istiyorum. Taş kazmayla gelirsin belki cici elmas. Değil mi? Hadi sene. Geldin. Gelmemişsin. Hepsi senin yüzünden ha. Bu hayattaki her şey. Git. Demir geldi şimdi. Kardeş sizi alamıyorum. Gidin, gelmeyin. Kırılmıyorsunuz zaten. Obsidyen misin sen? Oh. Tahta geldi. O da cimri. Cimrileşmeye başladı bu oyun. Taşsın. Sen yine aynı taşsın. Sen toprak. Git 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 git. Güle güle. Gönderdik onu da. Onu da gönderdik. Bismillah. Kim hı dedi?
Ben niye bu elimde blok varken bir şeylerle etkileşime geçemiyorum? Yapabiliyormuşum. Ay. Demir. Uhuhu. Hı? İyilik yaptın arkadaşım. Acıkmıştım zaten, değil mi? Neyse, güzel. Yani iyi ki geldiniz bayım. Zaten taş kazmayla artık çatır çutur kazarım. İstediğim her şeyi ver. Hmm, buyurun. Karataş. Sen beni aşağı uçuracaksın. Bebe şebe. Git. He, gitmeden gitti. Bu sandıklar da başımın etini yedi. Açamıyorum abicim. Yine aynı. Her şey aynı. Full aynı. Bir şey değil mi? Aynı. Taşımayla ben envanterimi buraya boşaltıyorum be. Hadi be. Sadece siz. Sen de git be. Eh, sadece siz. Başka hiçbir şey istemiyorum. Kendime bir tane daha taş gelsin, balta yapacağım. Hoş geldiniz bayım. Amatis mi? Kesin bundan sonra amatist gelecek. Gelmedi. Yine gelmedi. Yine gelmedi. Bakır geldi. Yine öldüm. Ve envanterimdeki hiçbir eşyayı bırakamamışım. Değil mi? Yo. Bırakmışım bırakmışım. Ne güzel her şeyim gitti. Çok mükemmel. Andesitle andezit zitti zito. Çalışma masam da gitmiş. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadarlıktı. Zaten çok bile olmuş. Videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bıye bıye. Ama bıye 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 yapmadan önce hiçbir şey. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.